Çok salladım şu an.
Ben de çok salladım şu an.
İnanılmaz salladım. beş yüz çok sallamışım ya.
bin yedi yüz doksan iki, ben bayağı uçmuşum.
Ama olmadı bu.
Ne? Bir şey diyeceğim yalnız, böyle olmaz. Üçüncü silişi oldu bu.
Diyoruz.
Hiçbir fikrim yok.
Aman yani.
Hmm.
Çevirelim biz.
Oho!
Bence mantıklı. <laughs> Tamam neyse ya.
Herkese merhaba arkadaşlar. Bil Bakalım yarışmamıza hoş geldiniz. Bugün ikinci partimizi çekiyoruz. Ben ve İlkin yarışacağız.
Merhabalar.
Hazırsanız ilk sorumuzla başlayalım.
Hazırız.
Hazırız.
Eyfel Kulesi'nin en tepe noktasına ulaşmak için kaç basamak merdiven çıkmak gerekir?
Kaç basamak? Çok salladım şu an.
Ben de çok salladım şu an.
İnanılmaz salladım. Çok az mı salladım acaba? Of çok salladım.
Ben de çok salladım. <laughs>
<laughs> Evet.
Arkadaşlar hazırsanız cevapları görebiliriz.
Hazırım, evet.
Bir dakika bir dakika ya. Ben...
Hazırız.
Dur ya.
Two hours later.
Ya bir karar ver artık ya, bu ne? Bu ne, silip silip duruyor.
Asla karar veremiyorum.
<laughs> Bir şey diyeceğim yalnız, böyle olmaz.
Tamam son.
Üçüncü silişi oldu bu. <laughs> Siliyor yazıyor, siliyor yazıyor.
Hadi sus kız. <laughs> Bir, iki, üç o zaman.
Çevirelim mi?
Hadi çevirelim.
Bir, <laughs> dört yüz ne?
Kaç? Ama kaç basamak?
<laughs> Ne bileyim.
Bilemedim ya. Bu da çok geldi şu an. Kaç?
Do- doğru cevabı duymaya hazır mısınız arkadaşlar?
Evet.
Tam bin yedi yüz doksan iki basamak varmış.
bin yedi yüz doksan iki, ben bayağı uçmuşum. <laughs>
<laughs> Yine ben daha yakın.
yirmi bin ne? <laughs> Bir şey diyeceğim, dört yüzle kazanmak, kazanmasına şu an kabul etmiyorum.
Aa, süper.
<laughs>
<laughs>
Ben ilk yazdığını gördüm orada yüz elli.
Hazırsanız arkadaşlar ikinci sorumuz geliyor.
Hazırız.
Hazırız.
İkinci sorumuz Kanada ile ilgili olacak.
Aa, ama olmadı bu. <laughs>
Kanada'da yaklaşık olarak ne kadar göl bulunmaktadır?
Oho. Gör.
Oo.
Oho.
Yine çok salladım.
Bir şey diyeceğim, galiba ben daha çok salladım.
Yani ne kadar göl olabilir ki?
<laughs> Bilmiyorum.
Çok mu göl? Sen bilmeyeceksin de kim bilecek? <laughs>
Bilmiyorum. Ben sadece iki tanesini gördüm.
Tamam hadi.
Evet, hazırsanız cevapları görelim.
Hazırız. Bir, iki, üç.
Bir.
Elif yine bin beş yüz falan yazıyormuş.
Ay!
<laughs>
<laughs> iki yüz elli ya. üç bin falan.
Kanada'da tam olarak üç milyona yakın göl bulunmaktaymış.
Ne? Ne?
Ne?
Arkadaşlar hazırsanız üçüncü soruya geçiyorum. Dünyanın en kalabalık şehri Tokyo'da ne kadar insan yaşamaktadır?
Of ya.
Of ya. Çok düşünürüz mü bu soruları?
<laughs>
<laughs> Çok düşünmemişler belli ki.
Ben buna cevap vermek istemiyorum. <laughs>
Akıllarına ne geldiyse onu yazmışlar.
Ben biraz düşünmek istiyorum.
Bak kop...
<laughs> Hem sen mi bakacaksın?
<laughs> Bir şey diyeceğim, kopya çekiyor yalnız. Böyle bir şey olamaz. Tokyo'da.
Tokyo'da kaç?
Şimdi İstanbul'da bile bu kadar çok nüfus yaşadığını varsa
İstanbul'da çok salladım.
ben de çok salladım. Bilmiyorum, az da sallamış olabilirim.
Bir dakika.
<laughs> Emin değilim.
<laughs> Bir dakika şimdi Türkiye'de bu kadar insan yaşıyorsa Tokyo'da. Az sallamış da olabilirim ya.
Ben de az sallamış olabilirim. Ama değiştirmeyeceğim kararımı.
Tamam. Ben de değiştirmeyeceğim hadi.
O zaman cevapları görelim.
Oh! altı milyon dedim ben.
beş yüz çok sallamışım ya.
beş yüz milyon dedi İlkin.
<laughs>
<laughs>
Ve çok sallamış olmayabilirim dedi yani. Üstüne.
Bir şey diyeceğim. beş yüz milyon belki.
Arkadaşlar doğru cevap otuz beş milyondu.
Çok salladım.
En yakın cevabı Elif verdi.
Elif verdi.
beş yüz. Bir şey diyeceğim. Az usturuplu salla, beş yüz milyon ne?
<laughs> Evet çok oldu.
Bu arada
İpin ucunu kaçırdım ya.
şu an üç soruda Elif'in iki birlik üstünlüğü var.
Evet. Neyse bu soruyu benim almam lazım.
Dördüncü sorumuza geçiyoruz.
İş ciddileşiyor.
Evet.
Dünyanın en uzun sınırına sahip olan Amerika ve Kanada'nın sınır uzunluğu kaç kilometredir?
İlkin, ona göre.
What?
Zor.
Gerçekten zor. Sınır uzunluğu kaç kilometre?
Bilmiyorum şu an. Bir düşünmem lazım.
Of evet çok sayısal.
<laughs> Bunun hakkında hiçbir fikrim yok.
Diyorum. Evet. İpucu verin birazcık bence.
Zaten bilmeniz imkansız arkadaşlar. Bir rakam sallayacaksınız.
En uzun sınır uzunluğu.
Of ya, ne sallayacağım bile bilmiyorum.
Ya bu arada Amerika ile o sınır Amerika ile Kanada'nın sınırı.
Kilometre konusunda.
Orası kaç kilometre?
Tamam.
Böyle milyonlu falan bir şey mi yazmamız lazım?
Ya- yani do...
Bin.
Ya var da yani milyon kilometre.
Tabii ki de bin vardır da kaç bin kilometre?
Tam sallıyorum ben bir şey.
Of ya. <laughs> Sallayamıyorum bile. Çok mantıksız geliyor.
Ben yani bu gerçekten hiç yaklaşabileceğimi bile zannetmiyorum.
Çok Evet.
Hazırım.
Tamam madem. Evet.
Hazırsanız görelim cevapları arkadaşlar. üç yüz elli bin kilometre dedi Elif.
Ben de yüz bin.
yüz bin kilometre dedi İlkin.
Bu sefer harbiden abartmışlar.
<laughs>
<laughs>
<laughs> Kaç?
Kaç?
Arkadaşlar doğru cevap sekiz bin sekiz yüz doksan bir kilometre olacak.
sekiz bin mi? Çok az ama daha büyükmüş gibi geldi.
Ben kazandım. <laughs> Yüz binle. <laughs>
E buradan dedim altı yüz kilometre.
Buradan puanı İlkin alıyor.
Evet de şimdi yani düşünsene, Amerika ile Kanada kocaman bir sınırdan bahsediyoruz.
sekiz binmiş
sekiz bin, ne bileyim
Bir de en uzun.
Evet.
sekiz bin kilometre o kadar çok değil ya.
Ay.
Amerika Birleşik Devletleri'nde kaç tane üniversite bulunmaktadır?
Aman yani. Ne bilelim biz.
Hmm. Aynı zamanda çizim de yapıyorum ya. <laughs> Bunun dışında ayrı bir çaba sarf ediyorum.
Buna en azından mantıklı bir cevap verebilmeliyiz bence.
Ben de öyle düşünüyorum ama umarım saçmalamayız.
<laughs> Of Elif.
Salla işte bir şey ya. Vallahi ben bir şey salladım artık.
Tamam ben de salladım. Ay az mı oldu? Az oldu gibi geldi.
<laughs> İlkinin en son az oldu gibi geldi demesi beş yüz milyon
<laughs> beş yüz mi? beş yüz çok sallamışım ya.
beş yüz milyon.
kişi yaşıyor demesiydi. <laughs> Tokyo'da.
Tamam neyse ya.
Tamam, cevapları görebiliriz.
Çok yakın bir şey yazdık.
Elif beş yüz demiş.
Ben de dört yüz.
İlkin de dört yüz demiş. Cevabı duymak ister misiniz arkadaşlar? Biraz şaşırtacak sizi. Tam, tam beş bin yedi yüz elli sekiz tane üniversite varmış.
Binlerde falan mı? Ne?
Bak senin yüzle, <laughs> yüz puanla gel.
<laughs> Yüzle beni yendi.
Elif en yakın cevabı verdi.
Allah kahretsin, bir de eğitimciyiz, böyle bir şey olamaz.
Dünyanın yedi harikasından biri olan Çin Seddi'nin uzunluğu sizce kaç kilometredir?
Ne kilometre?
Gene kilometre, biz bu kilometre olayında hiç iyi değiliz.
Şimdi o sınır bile sekiz bin kilometre ise
Aynen, ben de onu düşünüyorum şu an.
O da bir sınır ama öyle düşün.
şey de yapıyor olabilirler şu an.
Hazırsanız görebiliriz cevapları.
Çok yakın demişiz.
altı bin kilometre, İlkin de yedi bin kilometre demiş. Doğru cevabımız yirmi bir bin yüz doksan altı kilometre olacaktı.
Ya bizim var ya ortamız yok yemin ederim.
Evet.
Bir fazla bir az.
Şu an durum kaç kaç?
İlkin kapışıyoruz ha.
Eşit yine. Evet. <laughs>
Dünyanın en çok ziyaretçi alan şehirlerinden biri olan Londra'ya yılda ortalama ne kadar turist gelmektedir?
Yani yılda.
Evet, yılda ortalama ne kadar?
Londra'ya.
Biraz uçabiliriz mi bunu?
beş yüz milyon.
<laughs>
<laughs> Bence mantıklı.
Çok mantıklı İlkin. Bu Tokyo'daki herkes ziyaret etse senin çapında. Ben çok uçtum galiba ama yapacak bir şey yok.
Yılda en çok turist alan yeri olarak düşünürsek. Ay çok az oldu galiba ya. Dur bakayım.
Vallahi ben galiba çok salladım ama emin de değilim yani.
Ay bana iki saniye daha
Düşündüğüm şey çıkmıyor. Bir cevabıma bakma da kendi önünde düşün.
bakmıyorum. <laughs> Tamam ya, ilk yazdığımı. Neyse dur. Aman tamam.
Ben kesin çok yazdım.
Ben de az yazdım muhtemelen.
Hadi bakalım.
Hazırsanız görelim cevapları.
Bilemiyorum, emin değilim. <laughs> Çok da yazmış olabilirim.
İlkin otuz bin demiş.
Milyon. <laughs>
Elif on beş milyon demiş. Doğru cevabı duymaya hazır mısınız? Tam on dokuz milyon.
Ne?
Yes!
Elif bildi. Elif bildi.
Ne?
İlkin İsviçre'de kişi başı yılda ortalama kaç kilo çikolata tüketiliyordur sizce?
Kişi başı.
Evet, çikolata.
Kaç kilo?
Bir kişi ne kadar, kaç kilo tüketiyor?
Yılda.
Evet, ortalama.
İsviçre en çok çikolata satılan yer.
Yılda. Yani ne kadar yiyebilirler ki en fazla?
Bilmiyorum ki, ki ben de düşündüm bir insan ne kadar çikolata yiyebilir diye. Ben gene abartacağım herhalde ya.
Ne bileyim, ben de sallıyorum. Ama çok sallayacağım gibi oldu.
beş yüz milyon yazdı herhalde.
O kadar da yenmez ya.
<laughs> Hazır mısın?
Evet. Çok salladım. Hiçbir fikrim yok yani.
Ben de çok salladım.
Hazırsanız cevapları görebiliriz arkadaşlar.
Şimdi bin falan mı?
dört yüz elli yazdım.
Elif dört yüz elli kilo demiş.
Ben de yüz.
İlkin de yüz kilo demiş.
Çok mu uçtuk?
Siz harbi abarttınız.
<laughs> Kaç?
Ama bir yıl dediniz.
Bir yıl dediniz, İsviçre dediniz.
<laughs>
Doğru cevap on kilo olacaktı arkadaşlar. En yakın cevabı İlkin verdi.
Biz şey olarak düşündük, kendi yediğimiz kadar kadarını düşündük.
Kadar. on kiloyu biz <laughs> iki ayda.
Allah'ım ki biz iki ayda yediğimiz için.
Biraz karışık bir soru, o yüzden iyi dinlemenizi istiyorum. Günde kaç insan aynı anda Amerika Birleşik Devletleri üzerinde bir uçakta seyahat ediyor?
Bir günde toplam.
Bir günde.
Toplam.
Bütün uçakların içinde.
Aynen. Amerika kıtasının üstünden geçen bir günde kaç tane uçak geçiyorsa hepsinin içinde toplam kaç insan var?
Hı.
Hepsinin toplamında kaç insan yapar?
Hı.
Hmm.
Çok yazasım gelmiyor buna. Yani bir günde.
Hiçbir fikrim yok, sallayacağım
Hadi yazın bakalım.
Hazır mısınız arkadaşlar?
Evet.
Cevapları görebiliriz o zaman.
Kaç yaz?
<laughs> Seninkinin yanına sıfır eklemişim.
Yalnız bu olamaz.
Elif altmış bin demiş.
Şaka mı? Doğru cevap altmış bin mi?
Doğru cevap altmış bin.
Doğru cevap altmış bin.
<laughs>
İlk defa başımıza geliyor herhalde bu.
Oha evet.
Aa, nokta atışı.
Cevap.
<laughs>
Bu sefer içimden gelerek sallamışım demek ki. <laughs>
Tebrik ederim gerçekten. <laughs>
altı yüz ne ya, akıl var, mantık var İlkin.
Ne bileyim ya.
Son soru Elif beş dört önde.
Son soru.
İlkin bilirse eşitlik oluyor. Elif bilirse yarışmayı kazanmış olacak. Son sorunuz geliyor arkadaşlar. Sizce İspanya'nın ulusal marşında kaç tane kelime vardır?
Kaç kelime? Hmm. <laughs> Bilemedim şu an.
Ben de bilemedim.
Kaç yazsam ki çok bir şey yazsam abartı olacakmış gibi.
Of.
Az bir şey yapsa yazsam hiç olmayacakmış gibi.
Tam olmayacakmış gibi. Az yazacakmışım gibi geliyor.
Yani salladım bir şey.
Of, ben birazcık düşünmek istiyorum.
Bilmiyorum, ben bir şey salladım ama kesinlikle yanlış.
Of.
Yüzde yüz eminim yani yanlış olduğunu.
Ya sen Amerika'nın üzerinde kaç insan uçtuğunu biliyorsun.
<laughs> Harbiden ha. Yani.
Bir şey diyeceğim, çok lucky guess'ti yani o.
İpucu verin azıcık. Fazla olacak ya da az mı olacak? Aman emin olamadım. Neyse.
Ben çok yazdım herhalde ya. Aşırı çok yazdım herhalde ben. Of!
Ay tıkandık. Hani ne kadar olabilir ki yani bir marşta?
<laughs> İyi ki.
Yani. <laughs> Kriz.
Gerçekten kriz.
Neyse artık zaten sallaya sallaya bir hale oldum.
Bir şey diyeceğim, ben de salladım, yapacak bir şey yok.
Yapacak bir şey yok.
Tamam, hadi çevirin.
Zaten oyunun amacı bu, sallamak yani.
Amacı yani.
Evet. Hadi çevirin bakalım.
Görelim cevapları. Elif iki yüz demiş. İlkin yedi yüz elli kelime demiş.
Yap söyleyeyim. Açıklamasını da yapar mısın sonra?
Evet.
Doğru cevap sıfır olacaktı arkadaşlar ve İspanya'nın ulusal marşında hiç kelime yok.
Nasıl yani?
Sadece sadece müzikten oluşuyor.
<laughs> İlkin ya!
<laughs> Neden ya?
Evet. Yine Elif bildi.
Of ya, bu ne ya?
Elif Toş'um. <laughs> Ama hak ettin o Amerika sorusunu bilerek. <laughs> Hak etti.
Bir şey diyeceğim, ben onu nasıl bildim bilmiyorum. <laughs> Böyle bir sallama yok.
Tebrik ederim.
Elif böylece ikinci bilgi yarışmamızın kazananı Elif oldu. Elif'i kutluyoruz.
<laughs> Oh.
Hediyesini de söyleyelim.
Oh.
Ah!
Elif bu yarışmayla birlikte tam bizden bin liralık bir hediye çeki kazandı.
Hediyem mi var? Vay be!
Hayır, ben Elif koçluğumu kazandığı için çok mutluyum.
Ay, <laughs> arkadaşlık böyle bir şey işte.
<laughs> Evet.
<laughs>
Arkadaşlar bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz. Umarım eğlenmişsinizdir. Biz çok eğlendik. Böyle videolar devamlı gelecek. Bizi izlemeye devam edin. Görüşmek üzere.
Görüşmek üzere.
Süper. Ellerine sağlık.
Nice.
Harikasınız.
Alayım bin liramı arkadaşlar.